Ulan öldürdüler bizi bu pezevenkler. Bir tek günümüz geçmiyor ahsız, ofsuz. Bir tek günümüz geçmiyor borçsuz, harçsız. Bir tek günümüz be yahu, bir tek günümüz oh diyesin. Ulan öldürdüler bizi bu pezevenkler. Yahu kimin bu topraklar, yahu kimin bu denizler, bu ormanlar, bu trenler, bu gemiler, uçaklar, bu madenler kimin yahu? Kıydılar alımıza, morumuza bu pezevekler. Kıydılar yazımıza, baharımıza. İşimiz gücümüz mayın taramak. İşimiz gücümüz ölü taşımak. İşimiz gücümüz umuda yatmak. Ulan öldürdüler bizi bu pezevekler.